Ne yaptık? Dükkan açtık. İyi oldu kanka. Bizim için güzel şeyler oldu. Ha yine ilerletmeyi düşünüyoruz. B planı cebimizde. Kesinlikle temeli attıktan sonra nice projelere imza atacak iki kişi görüyorsunuz şu anda. Ha.
YouTube kanalı için çok arkadaşlarımız bize ısrar ettiler ki sizin günlük rutininiz zaten izlenecek şeyler.
Kanka talep talep telefonlar susmuyor.
Bunu niye çekmiyorsunuz? Biz de başladık çekmeye arkadaşlar. Gerisi sizde artık. Ben daha hiçbir şey yapamam.
Kanka abone olup beğenip yorum yapmayı, nacizane de arkadaşlarınıza yollamayı sola unutmuyorsunuz.
Aynen. Soldan mı gidiyorum?
Sizleri seviyoruz.
Beni tanıyanlar bu aracın başına neler geleceğini çok iyi biliyor. Aracın bir altı E S orijinal iki yüz otuz sekiz binde. Araçta değişen yok. Sadece dört parça boyalı. Kol dayama, bardaklık, A B S olan modeli. Muayene istasyonundan sonra araç A'dan Z'ye sökülecek dostlarım. Far değişimi yapacağız. Sıfır led stop gelecek. Tayvan Type Rack, kırk beş yanak lastik ve air süspansiyon ile bu aracı finallemeyi düşünüyorum. Tabi ufak tefek detaylar kafamda, farklı projeler, küçük dokunuşlarım da var. Ön tamponun boyanacak, marşpiyeller boyanacak, arka plakalık plastiğine boyanacak. Uzun plakalık olduğu için kenarlarda delik izleri var. Onları kapatıp kare plakaya bir dönüşüm yapacağız. Daha sonra arabanın ön arka düzen komple ayarını gerçekleştireceğiz. Kapı yüzleri sökülecek, koltuklar sökülecek, bagaj halısı, bagaj döşemeleri komple sökülecek. Araç çırılçıplak olacak. Komple kuaförünü, temizlik işlemini gerçekleştirdikten sonra artık toplama işlemine geçeceğiz. Bu söylediğim tüm detayları bu videoda izleyeceksiniz. Evet, şimdi muayene istasyonuna geldik. Allah'ın izniyle tek tek geçeceğiz.
Şu anda R seksen birin bir doğuşu. Muayenede tekte geçti. Yine olsun yine geçecek.
Farklı bir şey beklemeye gerek yoktu zaten arkadaşlar. Bu kadar daha bit.
Sadece iki hafta verin. Üçüncü haftada sizlerle.
Ne olacak bu arabanın hali?
Kardeşim bu araba toparlanacak.
Muayeneden çıkar çıkmaz Kadir kardeşim affetmedi.
Kıramadık.
Stoplar Kadir'ime hayırlandı.
Kardeşimizi, kardeşimizi kıramadık. Dedi ki kanka iyi mal iyi para.
Asker ne var ne yok?
İyi Nazmi abi.
Nasıl durum? Bitti mi askerlik?
Abi çıktı aradan da yeter de.
Asas askerlik bundan sonra başlar.
Arkada iyi bir Honda var bu arada.
Ya bir sıkıntımız yok.
Onu da biz toplayacağız. Değil mi ya?
Aha.
Özgür bir altı mı bu?
Aha.
Çek kamaları. Yansın. Niye kardeşim bu? Ya tut bu arabayı dağıtıyor bu ya. La bırak da kardeşim o arabaların yakalarını.
Sıfırlamadan binemiyorum da Kadir'im ya.
Eee hastalık oldu bu uşakta da ne yapsın?
Sıfırlamadan binemiyoruz ya.
Abi cam filmini sökecek mi?
Kadir'im. Cam filmlerini sökeceksin mi? Öyle bir öyle bir soru yok bu arada yani.
Böyle bir soru yok.
Ama onu ben bir video izledim, adamlar onu öyle yapar, hava vuruyorlar ona. Bir şekilde ee, şişiriyor onu. Kurtarıyor kanka onu.
Siz de şişirmek istiyorsanız kaderimi bulun.
Siz de şişirmek istiyorsanız.
<laughs>
Bugün yeni mahalle sularındayız. Dün stoplarımızı Kadir'e sattık. Şu anda hepimizin çok istediği şeyi yapıyorum.
Araba bir renklensin ya, bir içi bir içi artık bir gözüksün. Kapı yüzleri muayeneden önce söküldü.
İyi, hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk Özcan amca. Sol arka kapının kapı motoru bozuk. Sağ arka kapının tuşunun sadece indirmesi çalışıyor. Kaldırması iptal.
Kaldırmayı kaldırırız ya.
Dünyanın en iyi ilk beş elektronikçisinden birisi Özcan amcaya yaptıracağız.
Ben bu işi yapmam ha. Yenisi ne kadar bunun şimdi?
Bu sabah neredeyiz? Tokoğlu garajdayız. Hasan'ımın yanına geldik. Aracın sağ ön çamurluğunda ve bagaj kapağının tam ortasında kılcal iki yerinde ufak bir göçüğüm var. Boyasız parçalar. Onları Hasan'ıma güzel bir el işçiliğinden aldırmaya geldim. Siparişte olan birkaç malzememiz var. Kargolarımız şu an yolda. L E D stopumuz, depo farımız, ön ek, ön paçalık, üç bacak spoiler. Birkaç tane daha ufak tefek bir şeyler var. Onların hepsi en geç pazartesi günü elimizde olacak. Hasan ameliyata başladı.
Açık kalp ameliyatı.
Açık kalp ameliyatı. Bizim çevremizde tabii elimizde böyle işlerimizi ince işçilik yapan arkadaşlarımızın olması bizim için çok iyi bir şey. Arabamız en azından güvenebildiğimiz bir insana vermek. Daha önce de birbirimizin çok işini yaptık. Hasan bu işin daimi müdavimi. Göçük işi sanat işidir.
Aynen öyle. Sabır işi ya daha çok.
Hasan'ım eline sağlık.
Eyvallah.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tokyo garajında bugün paklanma günüydü. Cila bezlerimiz, sprey boyalarımız, takım taklavat ve ofis kısmımız tamamen düzenlendi. Montaj malzemelerimiz bir kenara ayrıldı. Vişneden kalan altı kırk beşlerin kırk beşlerini güvenliklere giydireceğiz. R seksen birde kullanacağız. Tesisatım yine bu şekilde hazırda bekliyor. En son finalde tesisatta dizeceğiz. Sanayi kısmı olarak da arabanın bir iki işi kaldığı için L E D stoplarımı takmak istemedim. Elimde orijinal stop takımım vardı. Onları araca giydirdim. Orijinal Honda logolu farlarımızın zaten değişimini yapacağım.
Evet, e, günlerdir beklediğimiz aşamaya geldik. Muayenemizi yaptık. R seksen biri garaja çektik. Söktük bu akşam yaklaşık bir kırk kırk beş dakika civarında. Ön tamponumuzu söktük. Nasipse boyaya vereceğiz. Yan maşkellerimizi söktük. Bunlar da boyanacak. Aracın içine gelecek olursak kapı yüzleri, tavan halısı, arka panlizot, koltuklar, plastik aksam, ufak tefek elektrikle ilgili bazı şeyleri düzelttik. Nasipse söküm aşaması bitti. Bundan sonra toplama aşamasına geçeceğiz. Devam eden videolarda da göreceksiniz. Arabanın alım aşamasından bu yana içli dışlı olduğum için Özgür'ü de çok iyi tanıdığım için Türkiye'ye çok güzel bir R seksen bir kazandıracağız nasipse. Bittiği zaman her şeyiyle birlikte A'dan Z'ye emek verilmiş bir Honda nasıl toplanılır, nasıl yapılır, silme yere nasıl koyarsınız, kıvılcım videosu nasıl çekilir, bunların hepsini A'dan Z'ye göreceksiniz. İzlemeye devam edin.
Sanayi sularına bugün giriş yaptık. Hasan abimin yanındayım. Araçlarımın işlerini yapan sayılı sevdiğim ustalardan biridir Hasan abi. Arka çamurluğumu stop alt sacı ve tamponla ufak bir renk ayrımı olduğu için kordon aşağısı boyatacağım. Ön kaputumda da tam şu kısımda bir boyacı hatası olduğundan dolayı şu şekil boyatacağım. Genel Cerrahi Polikliniğinden bugün sizlere merhaba diyorum. Bugün ameliyatta olacağım. Neyle başlıyoruz? Bugün koltuk kuaförüyle başlıyoruz. Daha sonra vaktimiz kalırsa plastik aksam detayına gireceğiz. Koltuklar kumaş olarak oldukça temizler. Sadece bir ufak kir yorgunlukları var. Onlardan bugün tamamen arınıyoruz. Tokyo Garaj Günlükleri Vol iki. Plastik aksam detaylarını komple bitirdik. Ciddi anlamda bitirdik. Detayın detayı dedik, boş yere demedik. Fazla ciddiye almıyorsunuz ama sanırım alacaksınız. Bunlar sıfır aldım ya, boş ver. Bagaj plastiği gibi sık kullanılan bazı yerlerde çizikler, kılcal aşınmalar var. Bunları da bakım sütüyle birlikte yok edeceğim. Bayağı bir toparladı. Geri kalan plastik aksamı aracın üstüne montajını yaptıktan sonra sütleyeceğiz. Bagaj halısı ve taban halısı kötü bir durumda. Senelerin yıpranmışlığı üzerinde. Fabrika keçeleri komple soyulacak. Bunları yenileyeceğiz. Fabrika yalıtımı komple kazındı. Şimdi ön yüzüne geçeceğim.
Taban halısıyla işlemimiz bitti. Farklı bir cenaze. Bagaj halısına geçiş yapıyoruz şimdi. Temizliği yapıldı. Şu ve şu kısımda bir ufak kararma ve kumaş ağarması olduğundan dolayı halının içine sıfır medefe kestirdikten sonra bagajı da aynı bu şekilde çelik halısını kesip zımbalattırıp o şekilde komple kullanacağım. Garaj günlükleri Vol üç, tarih on Nisan Perşembe. Aracımızı boyadan teslim aldık. Cefasını çekmediğiniz bir işin sefasını süremezsiniz. Bu nedenle bugün de aracın detay günü olacak. Yani şu manzaraya bakınca evet ben de bir an önce toplamak istiyorum ama benim altın kuralım bu değil. Önce detay, sonra sefa. Önce kapı yüzlerinin iç kısımlarından detaya başlayacağız. Daha sonra iç kısma geçeceğiz. Fabrika keçelerini söküp komple kazıyacağız. Komple içini temizledikten sonra yeni keçelerini sereceğiz.
Garaj günlüklerinin dördüncü kısmından hepinize günaydın. Boyadaki malzemelerimi teslim aldım. Bunlara şu an herhangi bir müdahalem olmayacak. Ciladan sonra montaja geçeceğiz. Boyanacak olan malzemelerin zımparalarını yapacağız ve boyanacak. Komple motor iç yıkama ve ön şasi uç kısımları komple temizlenecek. Z G yedi yüz doksan dokuz Part birin sonunda motor içimiz şasiler temizlendi. Taban baştan aşağıya temizlendi. Yalıtımı yenilendi. Tamponlar boyadan geldi, hazır bir şekilde toplanma aşamasını bekleyecek. Çıtır yenileme olan plastik malzemelerimizin boyası da tamamlandı. Artık hepimizin istediği keyif kısmı Part ikide gelecek. Hepimizin heyecanla beklediği bölüm Part iki ve final bölümü olacak. Bu süre boyunca hepiniz kendinize iyi bakıyorsunuz. Instagram'dan takip etmeye devam ediyorsunuz ve kanala abone olup beğenmeyi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.